Beyaz martıdır göklerde süzülen, lacivert beyaz rengimiz. Aşarız birlikte her engeli, yanında bu büyük taraftar. İyi günde kötü günde yanındayız biz. Sana adanmış bu hayatlar. Seninle yaşayıp seninle öleceğiz. Çünkü biz sarı yerliyiz. Yaşa can feda sana, bir sana bir de vatana. Yolun şampiyonluğa açık olsun, saldır Sarıyer. İnsan kendini burada yalnız hissetmiyor. Tribünde tek başına da olsan kalabalık içinde hissediyorsun ama yalan. Yalnızsın işte. Yalnızsın. Kerem. Eninde sonunda herkes döner olay mahalline. Evet. Şimdi çok kral bir forvetsin. Güzel bir kesmeyle top tak önüne düşüyor. Topu bir süre sürüyorsun. Bakıyorsun ki sıkı markajdasın. Markajdan kurtulmak için tak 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 ver kaç yapıyorsun. Ver kaçı yaparken...
Offside. Büyük offside. Sen büyük offside'a düştün Kerem. Tam olarak düşmüş olduğun durum bu. Maçın Kerem. Bak bakayım bana. Güzel. Tertemiz dövmüşler seni oğlum. Şimdi ya burada her şeyi bana teker teker kılçıksız bir şekilde anlatırsın ya da maç senin için uzatmasız biter Kerem.
Anlatacak bir şey yok abi.
Ulan sen benimle mı geçiyorsun ulan? O Yakup denilen çocuğu hırsızlık yapsın, sen adam yaralama. Yer miyim ulan ben bunları?
Abi.
Sen 5 yıl önce babanı yaraladığın zaman ne dedin bana? Annemi kurtarmak için yaraladım dedin. Kurtardın mı? Anneni kurtardın mı? Kurtaramadın. Ulan 5 yılını yedin ulan cezaevinde. Güzel miydi cezaevi? Abilerin kibar mıydı? Misafirperverler miydi? Ha? Cehennemdi değil mi? Tekrar o cehenneme dönmek istiyorsan yürü. Ama diyorsan ki bana bak Kadir abi, ben bundan sonra adam gibi yaşayacağım diyorsan otur teker teker bana tel tel dökül her şeyi. Kim kurtaracak ulan seni? Baban mı kurtaracak? Yakup mu kurtaracak? Ha? Oğlum neyine güveniyorsun lan? Hani nerede o? Hani kardeştiniz? Nerede ulan kardeşin? Ne abi? Kardeş, sen bunu kendin istedin. Sen ne istiyorsan biz onu yapacağız. Düş önüme şimdi. Haydi. Haydi.